Var. Almanya Başbakanı Angela Merkel, koronavirüs salgını ile ilgili federal hükümet ve eyalet hükümetlerinin bir genelge üzerinde anlaşmalarının ardından basın toplantısı düzenledi. Toplantıda basın mensuplarının yaklaşık birer metre aralarla oturması ise dikkat çekti.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, koronavirüs salgını ile ilgili federal hükümet ve eyalet hükümetlerinin bir genelge üzerinde anlaşmalarının ardından basın toplantısı düzenledi. Toplantıda basın mensuplarının yaklaşık birer metre aralıklarla oturması dikkat çekti. Eyaletlerin başbakanlarıyla geçen hafta yapılan toplantının sonucunda okul ve kreşlerin kapatılması kararının alındığını anımsatan Merkel, bugün de eyaletlerle yeni düzenlemeleri karara bağladıklarını belirtti. Bu kararların virüsün yayılmasını azaltmasına dönük tedbirler olduğuna işaret eden Merkel, bunlar ülkemizde daha önce hiç alınmamış önlemler. Bunlar radikal kararlar ancak şu an için gerekli ifadesini kullandı. Şansölye Merkel, vatandaşlara alınan kararlara uyma çağrısında bulunarak herkes bu yükümlülüklere ve düzenlemelere ne kadar bağlı kalırsa bu dönemden o kadar hızlı geçeriz değerlendirmesinde bulundu. Federal hükümet ile eyaletler arasında uzlaşılan genelgeye göre marketler, içecek satışı yapan mağazalar, eczaneler, tıbbi malzeme satan yerler, ilaç depoları, benzin istasyonları, bankalar, postaneler, kuaförler, kuru temizlemeciler, çamaşırhaneler, gazete bayileri, inşaat, bahçe, tıbbi ve evcil hayvan malzemeleri satan yerlerle ilgili dağıtım hizmeti sağlayan iş yerleri açık kalacak. Barlar, gece kulüpleri, diskotekler, tiyatrolar, operalar, konser salonları, müzeler ve benzeri kurumlar, ticari fuarlar, sergiler, sinema salonları, hayvanat bahçeleri, eğlence salonları, kumarhaneler, bahis oynanan yerler, genel evler ve benzeri kuruluşlar, tüm kamu ve özel spor tesisleri, yüzme havuzları, spor salonları kapalı kalacak. Genelge kapsamında ayrıca kilise ayinleri ile cami, sinagog ve diğer dini toplulukların toplantıları da yasaklandı. Amatör kulüplere ait spor sahalarının da kullanılması ve oralarda toplanılmasına yasak getirildi. Hastane, rehabilitasyon merkezi ve bakım evlerine ziyaretler sınırlandırılırken, restoranlar ise en erken sabah saat 6'da açılacak ve en geç saat 18'de kapatılacak. Öte yandan Merkel'in toplantı yaptığı salonda oturma düzeni dikkatlerden kaçmadı. Basın mensupları yaklaşık 1 metre mesafe aralıklarla oturmaya özen gösterdi.
Keine Impfmöglichkeiten existieren, auch noch keine Therapiemöglichkeiten, dass dann ein hoher Prozentsatz, Experten sagen 60 bis 70% der Bevölkerung infiziert werden.